Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün sıfırdan oyun geliştirme eğitimi ya da kursu adına her ne diyorsanız onun 50. bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde artık kullanıcının tuşa basmasını sağlayacağız. Yani tuşa basıyor tabii ki de. Tuşa bastığında kontrol edebileceğiz basıp basmadığını. Biraz saçma konuştum, farkındayım ama yani kullanıcının klavyesinden input alacağız. Klavyesinden bilgi alacağız. Örneğin W'ya, W, A, S, D'ye bastığını ya da klavyedeki herhangi bir tuşa bastığını nasıl öğrenebiliriz onu göreceğiz. Hemen Unity'ye geçiyorum. Bunun için 3 tane fonksiyon var. Tek her birini ayrı bir derste göstereceğim. Şimdi ben bir tane kod oluşturdum. Scripts diye de input alma dedim. Açtım burada. Şimdi ben ya da basmayayım. Şimdi kodumu update içinde yazacağım ben. Çünkü sürekli çalışmasını istiyorum. Şimdi ben bir if açıp içine input nokta, input ne demek? Girdi demek. Bundan bahsetmiştim daha önceki derslerde. Input bir giriş işlemi yapılması demek. Get key down'dan bahsedeceğim. Burada 3 tane ayrı var. Get key demek basılı tutuyorsa, get key down bir kere basmışsa, get key up ise elini çekmişse ya da hepsini ben bir yerde anlatayım ya. Uzun, çok kısa, uzun sürmez zaten, hepsini birlikte anlatayım. Şimdi ben bir kere bastığını kontrol etmek için get key down'u kullanacağım. Ya da basılı tutuyorsa eğer, mesela K'ye bastı ama hala basılı tutuyorsa onu öğrenmek için get key basacağım. Get key fonksiyonunu kullanacağım. Eğer elini çekmişse de get key up fonksiyonunu kullanacağım. Şimdi bir kere bastığını görelim. Get key down diyoruz. Sonra bir fonksiyon aç, parantez açıyoruz. <clears throat> Pardon. Burada bizden key istiyor. Buradan key code nokta buradan istediğinizi girebilirsiniz. Burada bütün tuşlar var. Ya da ben burada tuşumu nasıl arayacağım diyorsanız süslü parantez açın ve içerisinde istediğiniz harfi yazın. Mesela K'ye basınca olsun. Şimdi K'ye bir kere bastığımda bana bir çalışacak burası. Bu if'in içine de açıp ben diyorum ki debug.log ekrana yazdıracağım. K'ye bir kere bastı yazsın. Siz burada çeşitli şeyler yapabilirsiniz. Mesela K'ye basınca ne olabilir? Ne olabilir? Mesela kapıdan içeri girer, kapıdan dışarı çıkar, adam öldürür, ateş eder, zıplar. Dediğinizi yazabilirsiniz. Mesela buraya zıplama fonksiyonunuz vardır. Zıplamayı çağırırsınız. Eğer K'ye basmışsa zıpla olsun. Ya da kapıyı aç diye fonksiyon vardır. Mesela K'ye basınca kapıyı açar gibi gibi şeyler yapabilirsiniz. Ben sadece ekranda K'ye bir kere bastığını görmek istiyorum.
Kodu ben kameranın içine atacağım. Kamera önemli değil. İstediğiniz burada bir yeni bir tane oluşturup mesela küp oluşturup ona da atabilirsiniz. Şöyle. Bu tamamen size kalmış. Başlatıyorum. Konsola geliyorum. Bakın K'ye basılı tutuyorum. Bir kere çıkıyor. Gördünüz mü? Şurada 1. K'ye bir kere bastı diyorum. K'ye basıyorum sürekli. Şu an sürekli basıyorum. Bas çek, bas çek yapıyorum. K'ye bir kere bastı diyor sürekli. Gördüğünüz gibi böyle kullanıcıdan bilgi alabilirsiniz. Ya da mesela else if, eğer o değilse input nokta get k, yani sadece k ise, hani basılı tutuyorsa k'ye debug nokta log k'ye basılı tutuyor diyorum. Bakın key down'da bir kere bastığını kontrol ediyor. Basılı tutarsam bunda basılı tuttuğumu kontrol etmiyor. Ama bunda basılı tuttuğumu kontrol de ediyor. Şimdi başlattığım zaman daha iyi anlayacaksınız. K'ye basılı tutuyorum ve gördüğünüz gibi sürekli 600-700 tane bilgi çıktı. K'ye basılı tutuyor diye. Şu an K'ye basılı tutuyorum. Elimi çektim. Yok artık. Bir daha basılı tut, bir daha basılı tutuyorum. Gördüğünüz gibi burada görünüyor. Ve son olarak ise get key up var. Şunu yazacağım ben. Bunu sileceğim. K'den elini çekti desin burada da. K'den elini çekti. Geliyorum Unity'ye. Şimdi K'ye basacağım. K'ye bastı yazacak. Basılı tutuyorum şu an. Elimi çektiğim an diyecek ki K'dan elini çekti. Gördüğünüz gibi K'dan elini çekti. Bunu nasıl, burada neler yapabilirsiniz? Dediğim gibi genel hareketler zaten bunun üzerine kuruluyor. Bir sonrakinde direkt mesela burada W, mesela W yazın mesela. Debug mesela karakter ileri gidiyor mesela. Ya da mesela karakter artık ileri gitmiyor gibi gibi şeyler. Yani böyle kullanmayacağız zaten de. Bunu da bilin, mesela atıyorum arabaya binmek için F'ye basabilirsiniz gibi, mesela F olur. Arabaya bindim diyebilir mesela burada. Ya bu arabaya binme fonksiyonu olur tabii ki burada. Arabaya binme fonksiyonu yazarsınız. Dediğim gibi bunun kullanımı bu kadar. Gayet kolay ve anlaşılır. Benim ekleyecek başka bir şeyim yok. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi günler dilerim.